Merhaba arkadaşlar. Evet, söz verdiğim gibi bitirdim. Ve şurada yine kalmış. Yaparken böyle yardım alıyorum malzemeleri.
UNM.
Çünkü gerekli oluyor.
Mekisen Verimlisin Evi Taptasını Kullan.
Evet, sonsuz merdiven gibi bir şey. Hemen şu merdivenden çıkalım. Enderman yok artık, bunu göremezsiniz. Enderman çiçek taşıyor. Nadir bir şey mi? Yorumlara yazın. Evet, sonsuz merdivene çıkıyoruz. <laughs> Aslında sonsuz merdiven de yapabilirim. O, düşüyordum. Ve sıra geldi ki en eğlenceli kısmına. Kamera düşmeseydi. Bunda bir terslik var. Ben böyle yapmamıştım arkadaşlar. Ben böyle yapmıştım. Sanırım çok büyük bir hata yaptım ama yine de beğenirsiniz umarım. Baby Yesil'in B'sini yaptım. Like falan yaptım. Bir de bunları ışıklandırmak gerek.
UNM. Isik Mekisen Verimlisin Evi Taptasını Kullan.
Böyle köşelerini ışıklandırıyorum ki aydınlık olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Küçük bir hata yaptım ama. Çünkü o hatayı düzeltmeye kalksam yapamam. Çünkü yapmaya çalışsam tüm emeğim boşa gider. Bir bu kaldı. Bunu da iki katlı yaptım. Cem istedi diye. Hatta şöyle sizin için bir katlı yapayım. Böyleydi aslında ama. Sıra benim en zoru slime. Slime'a pek benzemedi ama. Ne de bence güzel. Ve benim en sevdiğim like. Aslında abone ol da neyse.
Abone oldu yapmak zor olacağı için. Evet, çok güzel oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için çok uğraşıyorum.
Uranim. Isik mek isin verimlisin media taptisun ulan.
Önceki videolarımda 6 tane yapmıştım. Çok zor oldu. Ama sizin için bir 50 abone olamadık. Bir su Enderman'i de sudan kovayım.
Uranim.
Kovmasını çok iyi bilirim.
Isik mek isin verimlisin media taptisun ulan.
Sen gitmeyeceksin. Ezeli düşmanım var. Bak nasıl da kaçıyor. Tabii bize blok da gerek. Enderman istemem. 50 abonede canlı yayın açacağım. Onu da izlemenizi çok isterim. Şuraya küçük bir havuz yapayım dedim. Nasıl yorumlara. Evet, bu videomuzda bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir.
Ana menu.
Evet, görüşürüz.